Hmm. Ay bu kızın da çilesi hiç bitmedi.
Bitmez ayol. Daha sezon finaline çok var.
Yazık yazık. Hale bak. Ee, bu adamla evlenirsen sonunda böyle olur.
E tabii. Aptal adamlarla evlenenlerin sonu böyle olur.
Baba! Babacığım! Baba! Korkunç bir şey oldu.
Ne oldu? Ne korkunç ya?
Çok korkunç bir şey oldu.
Ne oldu?
Kızmak yok ama.
Yok be kızım, göster ne oldu? Ana. Bu ne lan? Bu ne lan?
Hayvanatpazarı nokta com.
Hayvanatpazarı nokta com mu?
Aman yarabbim.
Çok özür diliyorum.
Ulan bu ne lan? Bu rezalet lan.
Ben sana demiştim. Bir de sesi var.
Ne?
Şöyle diyor.
Valide Hanım, Allah'tan revan bu yaptığınız eşek şakası insanlar sığar mı ya?
Online ettim ayol. Neti de benim komunda. <laughs>
Kapat kız şunu. Kapat!
Babacığım şimdi kapatsan ne yazar? Zaten şu ana kadar üç bin kişi tıklamış.
Kime tıklamış? Ne biçim konuşuyorsun sen o ben?
E çüş yani anne. Bir insana böyle yapılır mı?
Ay ne var bunda ayol? Masum bir şaka. İnternette herkes birbirine neler yapıyor. <laughs> Rezil etti beni. Aa. Aa.
Kusura bakma anne ama buna eşek şakası derler.
Evet. Ben de ondan vücuduna eşek yaptım. <laughs>
Bak Baldır, şimdiden anlaşalım. Sen söylemezsen ben de söylemem.
Sen söylemezsen ben de söylemem.
Ya söylersen?
O zaman sen de söylersin.
Değil mi? O zaman anlaşma şöyle mi oluyor yani? Sen söylersen ben de söylüyorum. Bu mudur yani?
O da olur ama e, aslında ikimiz de söylemesek daha bir anlaşma gibi olur.
Abi kurban olayım ya, içime fenalık geldi, yeter artık ya.
Ne diyorsun oğlum?
E, göçe göç, kuşa kuş diyorduk abi.
Ne diyorsun oğlum?
Göze göz, dişe diş demeye çalışıyor fakir.
O da olur, o da olur ha.
Tamam ulan uzatmayın, tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Madem o bizim domainlerimizi aldı, biz de onunkileri alırız. Olur biter.
Domenelerini.
Domainleri.
Domainleri.
He.
Doğru söylüyorsun. Domainler önemli abiciğim. Dö- domainleri almamız lazım.
Yani o şerefsiz bize bir internet sayfası açtı ya, aynı şerefsizliği bizim de ona yapmamız lazım değil mi?
Doğru, doğru.
Doğru mudur?
Doğru, çok doğru.
Doğrudur. Tamam, o zaman anlaştık. Ne yapmamız lazım peki?
Eh, şerefsiz olmak yeterli bence.
Ha, bir de bir adet kredi kartıyla bolca fotoğraf. Fotomontajlar için.
Bir adet kredi kartı.
Fotoğraflar.
Fotoğraf. Fotoğraf kolay ya, o işi hemen hallederiz.
Ama yalnız yüzden olması lazım, yandan olması lazım, belden olması lazım, ortaya karışık olması lazım yani.
Diyorsun.
He.
Alo. O ben. Yavrum. Şimdi bak sana bir görev veriyorum. Çok iyi dinle. Anneannen denilen kadının yanına gidiyorsun. Fotoğrafını çekiyorsun. Çaktırmadan, tamam mı? Ona çaktırma. Yalnız yüz çalış. Sadece yüze çalışacaksın. Başka bir şey yok. Önden, arkadan, sağdan, soldan, burundan, kaştan, gözden esterabin. Anladın mı?
Aa, u.
Sus be yavrum. Ne diyorsun oğlum ya? Sana demiyorum kızım, sana demiyorum. Nasıl? Para işini hallederiz. Sen işi hallet. Kızım pazarlık yapma benimle. Önemli diyorum ya. yirmi lira okey midir?
yirmi lira mı? Fotoğraf başına mı? Tamam tamam anlaştık. Kaç tane lazım? Yemin et. Kafama göre takılıyorum o zaman. Hiç merak etme oğlum. Benim adım o ben kral. Tamam canım tamam. Çok sağ ol. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Vallahi sen de ne çok eğlendin anneanne.
Çok eğlendim, çok.
Belli belli.
Bana bak, şaka maka ama şimdiye kadar beş bin kişi girmiş siteye.
Babam kafayı yiyecek desene.
O yemiştir zaten, şimdiye kadar kim bilir kaç tane kafeyi bastı. <laughs>
Vallahi anneanne feci bir kadınsın.
Sağ ol canım. Sen de feci bir torunsun. Aa, aa.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına giderim, her günkü gibi pet shop'a girerim. Dedikodu kazanı kaynar özeli.
Aslan! Gel gel. An itibariyle beş bin kişi oldu.
Sevgili kayınvalideciğim, samimi söylüyorum şekerlenmişsin sen. Ciddi söylüyorum bak ya. Beş bin kişi mi olduk? Biz kimiz ya?
Sen, ben ve hayranlarımız.
Gözünü seveyim ya. Kaç para verdiysen iki katını vereceğim. Kapat şu mevzuyu. Ayıptır ya.
Hangi mevzuyu be? Tanesine yirmi lira bile vermedim zaten.
yirmi lira sayesinde mi bu işkence yapıyorsun bana kardeşim?
Ya çok ucuza gitmişsin değil mi? Şık şık.
Tamam ulan tanesini elli lira veriyorum. Tiko para. İyi düşün.
Boş ver, debelenme boşuna aslan kardeş. elli bin lira da versen sana verecek domainim yok benim.
Tamam kardeşim yüz lira veriyorum. Kapat bu mevzuyu hadi.
Evladım, meczup musun sen ya?
Yo.
Yani elli bin liraya olmaz diyen adama yüz lira teklif edilir mi?
Tabii o da doğru. Tamam o zaman ben vazgeçiyorum. Önemli değil yani. Boş ver. Tamam aa, bana ne kardeşim ya.
Ne yapacaksın? yüz elli lira mı teklif edeceğim bir dahaki aşamada?
Yok arkadaşım para mevzusunu kapattım ben ya. Aramız açılmasın yani anlatabiliyor muyum? Ben başka bir level'a geçiyorum şimdi.
Bana bak. Kaba kuvvet kullanmak yok, söyleyeyim.
Yok yok iyi niyetli olacak her şey. Hiç merak etme. Hem de niyetin en iyisinden. Hiç merak etme. Tavşan niyeti.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan, sağ ol sanatımı vermem aslan.
Hayır yok bu gece hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.